Bugün Martap Olağanüstü Meclis toplantısı yapıldı. Toplantının sonunda Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Geçtiğimiz hafta Muğla Büyükşehir Belediyesi meclis toplantısında İçmeler Bayır mevkisinde yer alan otuz bin metrekarelik kamp yerinin otopark, çay bahçesi ve sosyal tesis olarak işletilmesi ve çalışır hale getirilmesi için Büyükşehir Belediyesi'nin yüzde yetmiş beş hisse sahibi olduğu Melsa'ya devredilmesi gündeme gelmişti. Gündem maddesine göre alanın devir işlemi Acar'ın ve bazı üyelerin redoyuna karşılık kabul edilmişti. Bu olayın kendisine hatırlatılması üzerine Acar şöyle konuştu.
Bir değişim süreci yaşıyoruz. Bu bütün şehir yasa kapsamında. Çok hızlı bir geçiş oldu. Bu hızlı geçişin beraberinde getirdiği bazı sıkıntılar var. Bunun Devir Tasfiye Komisyonu'nun dağıtım şeklinden, belirlemesinden, netleştirmesinden tutun. Mevcut uygulamalar gerçekten tabii ki e, anlayışla karşılıyoruz. Bu herhangi bir yasal düzenlemenin geçiş süreci içerisinde bazı belirginsizlikler, sıkıntılar olacaktır ama alelacele bazı şeylerin yapılması da bana göre telafisi zor olan konular olduğu için e, bunda biraz sabırlı e, ve birazcık da e, zamana bazı şeyleri bırakmanın doğru olacağı düşüncesindeyim.
Gündeme alınarak önümüze gelen bu konunun daha önceden irdelenmesi gerekliydi bana göre diyen Acar, buraya Büyükşehir bir şeyler yapmış ya da Marmaris Belediyesi bir şeyler yapmış, önemli değil, buraya ne yapılacağı, buranın nasıl değerlendirileceği önemli şeklinde konuştu.
Ve bölgeye yararlı en uygun projenin hayata geçmesiyle ilgili bunu ister ifade ettiğim gibi Marmaris Belediyesi yapsın, isterse Büyükşehir yapsın. Orada gündeme alınıp da işte otopark, çay bahçesi ve misafirhane vesaire gibi bir eğitim kampı gibi bir e, amacın dışında çok daha farklı irdelenmesi gerekirdi. E, etik olarak da her ilçenin kendi bünyesinde olan, kendi mücavir alanları, kendi sınırları içerisinde olan bu tip benzer yerlerin değerlendirilmesinde söz konusu ilçeye bırakılmasının doğru olacağı kanaatindeyiz. Biz bu düşüncemizi söyledik ama e, daha önceden bu şekilde karar verilmiş. Belki o kısa süre içerisinde biz ifade edip anlatamadık. Grup toplantıları yapılıyor, takdir edersiniz. Buranın hangi amaçla kullanılacağını arkadaşlarımız, Marmaris'ten temsilci meclis üyesi arkadaşlarımız e, sordular grup toplantısında ama grup toplantısında da ilgili belediye ve bölgeyle ilgili görüşler alınarak birlikte hareket edileceği e, ifade edilip söylendi ama e, bugüne kadar e, gördüğüm e, ve edindiğim izlenim itibariyle e, böyle bir şeyin de olacağı kanaatinde değilim. Bana göre yanlış bir karar verildi. Umarım bundan sonraki benzer değerlendirmeler daha objektif bir şekilde, daha iyi irdelenerek, daha iyi üzerinde birazcık zaman ayırarak, alelacele değil, geriye dönüşü çok büyük zararlar verecek şekle gelmesinden ziyade üzerinde durulması gerektiği kanaatindeyim.
Acar, Marmaris Belediyesi ile Büyükşehir Belediyesi'nin ortak çalışmasına bırakılması gerekirdi dedi.
Bunun yasal düzenlemeleri yapılabilirdi. İleriki meclis toplantısına bu ertelenebilirdi. Üzerinde biraz da ha gerekli olursa gene Melsa diye Muğla'nın, e, Muğla Büyükşehir'in yüzde yetmiş beş hissedar olduğu gene o şirkete de bırakılabilirdi ama alelacele hemen bunun bu şekilde geçmesi bana göre doğru bir e, karar olmadı. Kesinlik, kesinlikle adaletli olduğunu söyleyemeyiz. E, çünkü oluşturulan komisyonda sadece alt komisyonlarda ilçe e, kamu görevlileri, kaymakamlık, ilgili görülen e, kamu kurum temsilcileri ve belediye temsilcileri e, sadece bilgi mahiyetinde bize bazı şeyler verildi ama e, Devir Tasfiye Komisyonu esas ilçede olan e, vali yardımcımızın başkanlığındaki Muğla Büyük e, Muğla Belediye Başkanımız, ilgili büyükşehir e, olmadan önceki belediye başkanımız, e, sanıyorum Milli Eğitim e, İl Müdürlüğü temsilcisi, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü temsilcisi, İl Özel İdare temsilcisinden oluşan komisyon e, bütün tespitleri yapmışlar ve dağılımları yapmışlar. Biz buna önümüze geldiğinde bu dağıtım şekli, biz buna itirazımızı yaptık, buna tepkimizi gösterdik. Burada bazı şeylerin düzeltilmesi gerektiğinin e, ifade ettik ama maalesef geçerli e, olmadı. Nihai karar paldır küldür hızlı bir şekilde belirlendiği şekliyle yapıldı. Bütün araçların yeni modelleri büyükşehire verilmiş, tüzel kişiliği biten belde ve köylerimizdeki.
Acar, bütün araçların yeni modelleri Büyükşehir'e verilmiş, eski modeller ilçe belediyesine bırakılmış diyerek dağıtımlara da tepki gösterdi.
Armutalan Belediyesi'ne ait, oranın tüzel kişiliğine ait bir gayrimenkulü var. Evet. Ee, Paşa Otel'in karşısında, e, Paşa Beach Otel'in karşısında, cadde üzerinde gerçekten ticari prim yapan bir yer. dokuz yüz metrekarenin üzerindeki bir yer Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş. Ben bunları hiç etik e, bulmuyorum, doğru bir şey değildir. Bölgenin gayrimenkulleri, taşınmaz mallarının bütün bölgede kalmasının doğru olacağı düşüncesindeyim ama bu hızlı süreç içerisinde mahkeme, itirazlar zaten sağlıklı bir görüşme olamadı. E, hep başından bu yana söylediğimiz söz konusu yasanın bölgelere fayda getireceği anlamında olmadığını söyledik. E, bütçe açısından fazla gelir getireceği ifade edildi ama üç aydır görüyoruz ki maalesef ne merkezi bütçeden gelen katkı payları e, ne mevcut ilçe belediyelerinin mesela tüm gelirlerinin yüzde otuzu otomatikman büyükşehirin e, hesabına geçiyor. Dolayısıyla gelir açısından da baktığınız zaman hiç sağlıklı, doğru bir yapılanmanın olmadığını maalesef gözlemliyoruz. E, Büyükşehir Belediye Başkanımızla e, görüşme imkanı sağladıktan sonra bu tip düzeltmeleri ileriye yönelik de yapma imkanını arayışı içerisinde tabii ki olacağız.